Birinci Amatör Lig Merkez 4. Grup karşılaşması Adapazarı Spor, Taşkısığı Spor karşılaşması oynanıyor. İçeri doğru orta, kafayla müdahale, kaleci aldı topu. Evet, sağ tarafa doğru müthiş pas. Taşkısığı Spor için gol tehlikesi, orada müdahale. Top dışarı çıkıyor. Köşe vuruşu kazandı. Sol tarafa doğru top orta alanda. Attı geriye doğru. Pas aşırı oynuyor. Şimdi sağ tarafa doğru uzun bir top. Deneme bir pas. Hızlı çıkmaya çalışıyor Adapazarı Spor, kaleye doğru şut. Yandan dışarı çıkıyor. İçeri doğru bir orta. Kafayla müdahale. Top yandan dışarı çıkıyor. Out kararı. Orada bir anlık hata. Adapazarı Spor'un tehlikeli gol şansı. Kaleciyle karşı karşıya. Kale ve gol sevgili izleyiciler. Adapazarı Spor 1-0 öne geçiyor. Bir anlık hata. Affetmedi orada. Ve Adapazarı Spor 1-0 öne geçti. Adapazarı Spor için gol şansıydı. Değerlendirdi sevgili izleyiciler. 1-0 öne geçiyor. Evet, orada ters bir müdahale, atamadı. Taşkısığı Spor ikinci kez hata yaptı o bölgede. Bu sefer gole çeviremedi sevgili izleyiciler. Top hala Adapazarı Spor'da, aradan pas denemesi. Ceza sahasında kaleye doğru, orada boşta kaldı top. Devam ediyor. Orada uzaklaştırdılar topu. Adapazarı Spor oyuncusu orada müdahale etti. Evet, devam ediyor. Hiçbir şey yok dedi yan hakem. İçeri kaleye doğru şut ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Eşitlik golü geliyor. 1-1 oldu karşılaşma. Evet, uzun bir top. Arkaya doğru kafayla müdahale. Top dışarı çıkıyor. Uzun bir top. Orada kafayla müdahale. Ceza sahası içinde Adapazarı Spor dönerse tehlike ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor Adapazarı Spor. İkinci golü atıyor. Adapazarı Spor ikinci golü atıyor.
O bölgeden şimdi Taşkıspor kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor, etkisiz. Orada müdahale geldi içeri doğru. Offside bayrağı kalkıyor. Offside kararı, gol geçersiz. Düdük çaldı. Şimdi içeri doğru bir orta. Orada kafa. Kaleci uzaklaştırdı topu sevgili futbol severler. Spor'da. Kerem içeri doğru bir orta. Orada ters vuruş ve gol sevgili izleyiciler. Gol geliyor. Üçüncü gol geldi Adapazarı Spor'da. Adapazarı Spor üçüncü golü atıyor. Adapazarı Spor üçüncü golü atıyor sevgili izleyiciler. Evet ve karşılaşmanın ilk yarı sonucu geliyor. Karşılaşmanın ilk yarı sonucu Adapazarı Spor 3, Taşkı Spor 1. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere. Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili futbol severler. Tehlikeli bir bölgeden ceza sahasının ön tarafından Taşkısıköyü Spor serbest vuruş kullanıyor. Şimdi kaleye doğru üstten dışarı çıkıyor. Taşkı Spor sol taraftan geliyor ceza sahası içinde. İçeri doğru bir orta. Orada kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor. Üstten dışarı çıktı sevgili izleyiciler. Kaçırdı Taşkı Spor.
Top sol tarafa doğru. Kaleci orada müdahale. Utku Çağatay Öztaş çıktı. Kafayla müdahalesi sonucu taça gönderdi topu. Takımlarına destek veriyor. Şimdi içeri doğru bir orta. Boşta kaldı kaleye. Kaleci. Kaleci iki hamlede aldı topu sevgili izleyiciler. Kerem Kalaycı'nın vuruşunda. Kerem Kalaycı. İsa. İsa havalandırdı. Kafayla müdahale. Kaleye doğru şut. Dışarı çıkıyor. Muhammed geliyor. Muhammed attı arkadaşına. Offside yok sevgili izleyiciler. Orada İrfan Ocak aradan pas. Kaleciyle karşı karşıya ve dışarı çıkıyor. Kaçırdı sevgili izleyiciler Kerem Kalaycı. Kerem Kalaycı dördüncü gol şansını kaçırıyor. Samet. Evet ve karşılaşmanın son düdüğü de çalıyor sevgili izleyiciler. Adapazarı Spor 3, Taşkı Spor 1. Sevgili futbol severler, 1. Amatör Lig Merkez 4. Grup karşılaşması sonucu. Bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediğiniz, hatamız olduysa affola. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek üzere.